ÖSYM Yüksek Öğretim Kurumları sınav sonuçlarını açıkladı. Hayallerindeki lisans ve ön lisans bölümlerini tercih edebilmek için TYT, AYT ve YDT oturumlarına katılan öğrenciler, girdikleri oturumlar için puan bilgilerini artık görebilecekler. Sınav sonuçlarına göre temel yeterlilik testi oturumunda Ankara, Antalya, Aydın, Çorum, Nevşehir'den 5 aday birinciliği paylaştı. YKS'nin alan yeterlilik testleri oturumunda birincilik Sözel'de İzmir, eşit ağırlıkta Osmaniye, sayısalda da İstanbul, İzmir ve Malatya illerinden oldu. Yabancı dil testinin oturumundaysa dört aday İstanbul'dan, bir aday da Nide'den birinciliği paylaştı. Temel yeterlilik testinde sınava giren 2.296.138 kişiden 248'inin, Alan yeterlilik testlerinde sınava giren 1.672.376 kişiden 67'sinin sınava geçersiz sayıldı. YKS'de kızlar erkeklere göre daha başarılı oldu. Öğrenciler üniversite tercihlerini 6-14 Ağustos tarihleri arasında TC kimlik numaraları ve aday şifreleriyle birlikte ÖSYM'nin internet adresi üzerinden yapabilecek. Adaylar kılavuzdaki bilgiler ışığında tercihlerini yapabilecekler.